Gözünden sakın büyütsen. Pamuklarda yürütsen. Bayraklı tabut geldikçe ömrünü çürütsen. Dün altı şehit, bugün altı şehit. Hani bitmişti ulan PKK denilen it. Bana maval okumasın hiç kimse. Al bayrağa sarılmışsa 12 yiğit. Kim için, ne için şehit oldular? Komutan emretti, bak vuruldular. Her ananın dilinde bir soru var. Bu kadar kolay mı ölür aslanlar? Başkaları için yas ilan edersiniz. 12 şehit verdik ulan. Neden herkes sessiz? Bu ülkenin evladı değil mi o şehitler? Han şerefsiz, hancı ondan da şerefsiz.